Bu bir fille karıncanın masalıdır. Bir zamanlar ormanın birinde bir fil yaşarmış. İri cüssesinden çok gurur duyarmış. Sürekli ormandaki diğer hayvanlar sataşırmış ve onlarla dalga geçermiş. Günün birinde ormanın içinde dolaşırken bir ağaçta bir papağan görmüş.
Ha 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 hey! Sen ne yapıyorsun orada? Benim buradan geçtiğimi görmüyor musun? Ben bu ormanın en kuvvetli hayvanıyım. Hadi karşımda selam dur benim.
E, selam mı? Nedenmiş o? Ne biçim konuşuyorsun?
Bana bak. Bana saygı duymayı öğreteceğim sana. Ha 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 ha.
Papağan file selam durmamış. Fil ağacın gövdesine sarılmış ve sallamaya başlamış. Daha fazla dalda duramamış ve uçup kaçmış.
Ha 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 ha. Kaç, kaç. Gördün mü şimdi? Ben bunları yapabilirim. Siz hepiniz benim karşımda çok güçsüzsünüz.
Mağrur fil sonra da oradan uzaklaşmış. Her zamanki gibi su içmek için nehir kıyısına gitmiş. Nehrin hemen yanında bir karınca yuvasında bir karınca yaşıyormuş. Bu karınca her gün yiyecek toplamaya çıkıyormuş. Fil ise her gün bu karıncayı rahatsız ediyormuş. O gün de diğer günlerden farksızmış. Fil nehirden suyunu içerken o karıncayı görmüş.
Hey karınca, nereye götürüyorsun o yiyeceği?
Ee, bu benim yiyeceğim, yuvama götürmem gerekiyor. Yakında yağmurlar başlayacak. Hazırlıklı olmalıyım ve bolca yiyecek toplamalıyım.
Ha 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 ha. Anladım.
Fil bunun üstüne uzun hortumu suyla doldurmuş ve karıncanın üstüne püskürtmüş. Su yüzünden karıncanın yiyeceği mahvolmuş ve kendisi de sırılsıklam olmuş.
Ha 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 ha.
Hadi gül bakalım gülebildiğin kadar. Günün birinde sana dersini vereceğim.
Ya çok korktum minik karınca. Bana ders verecekmiş. Kızdırma beni. İstersem seni ayağımla eziveririm şimdi. Git o minik yuvana.
Karınca file ve onun bu mağrur tavırlarına çok sinirlenmiş.
Ona en yakın zamanda dersini vermek için kendi kendine yemin etmiş.
Bu file bir şey yapmam şart. Herkes bu şekilde sataşmaya devam edemez. Ertesi gün karınca yiyecek toplamak için yuvasından çıktığı sırada filin uyumakta olduğunu görmüş. Hemen aklına bir plan gelmiş, sessizce filin yanına gitmiş ve hortumun içine girmiş, daha sonra da onu ısırmaya başlamış. Isırmaya devam etmiş. Fil uykusundan uyanmış ve acı içinde bağırmaya başlamış.
Acıyor! Kim var orada? Oh, çık dışarı, canım çok yanıyor.
Filin çığlıklarını duyan karınca onu daha da şiddetli ısırmaya devam etmiş. Artık filin canını o kadar çok yanıyormuş ki ağlamaya başlamış.
Oh, lütfen yardım edin bana. Lütfen. Kim var hortumun içinde? Çık dışarı.
Karınca filin çığlıklarını duymuş ve hortumun içinden çıkmış. Minik karıncayı gören fil şoke olmuş.
Karınca onu yiyecek, ısıracak diye
o kadar çok korkmuş ki diz çökmüş ve karıncadan özür dilemeye başlamış.
Oh, lütfen affet beni. Bir daha yapmayacağım.
Hatasını anlayan fil hemen oradan uzaklaşmış, o günden sonra bir daha hiç kimseye sataşmamış ve herkes rahat bırakmış. Gördün mü şimdi? Büyük veya küçük diye bir şey yoktur. Hepimizin kendine özgü yanları vardır ve bunları başka birine yardım etmek için kullanmamız gerekir. Çocuklar, ne öğrendik bu masaldan? Hepimizin kendine özgü becerileri vardır. Şunu hiç unutmayın. Bir karınca kadar ufak biri bile bir fil kadar büyük birinin yapamadıklarını yapabilir.